Öncelikle merhabalar. E, Brother Türkiye olarak e, neler yapıyorsunuz son dönemde? Yazı, yazıcı sektörü biliyorsunuz, hani geçmiş dönemde e, bu kağıt kullanımının azalmasıyla birlikte hani insanlar biraz da e, şey gözüyle bakıyordu. Yazıcılar bitecek, işte hiç kullanılmayacak diye ama e, siz yolunuza tam gaz devam ediyorsunuz. Yeni ürünler getiriyorsunuz. E, neler oluyor? Bize biraz bahsedebilir misiniz?
Ee, öncelikle biraz Brother'dan bahsetmek istiyorum. Brother e, bir Japon markası ve Japon markasının olmanın avantajlarını kullanıyor. E, Brother dünyadaki en büyük printer üreticilerinden birisi. elli iki farklı ülkede küresel olarak faaliyet gösteriyoruz ve on yedi tane üretim tesisimiz var Asya'da. E, Vietnam, Çin ve Filipinler gibi farklı ülkelerde. E, biz önümüzdeki dönemde tek marka olarak yolumuza devam etmeyi hedefliyoruz. Evet, haklısınız. Burada pa-, yazıcı pazarında bir durağanlık söz konusu. E, şu ana kadar I D C verilerine göre geçen seneyle bu seneyi karşılaştırdığımızda çok büyük bir büyü-, büyüme, e, yer almıyor. Biz, e, kendi ürünlerimizle, yenilikçi ürünlerimizle özellikle giriş seviyesinde bu sene, e, siyah beyaz lazer yazıcı ve çok fonksiyonlu yazıcılarımızla pazar payımızı arttırmayı hedefliyoruz. E, aynı zamanda, e, yine haklısınız, iPad tarafında diğer farklı tablet, e, tabletlerin gelmesiyle birlikte elektronik olarak, e, elektronik olarak kullanılan kağıtların, kağıtların elektronik tarafa aktarılmasıyla, e, bu tarafta da bir değişim yaşanıyor. Ama biz her zaman şunun farkındayız ki yenilikçi ürünler, inovatif ürünler her zaman kullanım alanı bulabilecek. Bunların en başında, e, yeni ürün, bugün burada, e, tanıtmaya çalışacağımız yeni ürünümüz de geliyor.
Peki bize bu yeni ürününüzden bahseder misiniz? Oldukça e, ufak yapıya sahip herhalde.
Evet, son derece ufak, rahat taşınabilir. Aslında bu aynı zamanda Brother'ın teknolojik olarak ne kadar ileri bir seviyede olduğunu da göstergesi. Aslında hemen size de göstermek isterim eğer e, gösterebilirsem. Hemen cebinize <laughs> koyabileceğiniz kadar rahat bir ürün. Şurada, e, Eğer gösterebilirsem boyutları bu şekilde. E, son derece küçük ve kompakt tasarımı. E, bu ürünle çantanızda taşıyabilir, cebinizde taşıyabilirsiniz. Özellikle bu ürünle satış temsilcileri gibi e, orta ve e, büyük ölçekli şirketlerin satış ekipleri, teknik ekipleri gibi ekipleri hedeflemiş durumdayız. E, bunu nerede kullanıyorlar diye soracak olursanız bu ürünü satış temsilcisi çantasında rahatlıkla taşıyabiliyor ve gitmiş olduğu e, müşterisinde sıcak bir satışı hemen imzasını alarak, çıktısını alıp imzasını e, müşterinin alarak kapatabiliyor. Yani sıcak satışı hızlandıran, e, hali hazırda tamamlayan bir yardımcı e, cihaz. Peki başka nerelerde kullanılabiliyor? Ee, özellikle polis e, polisler bunu kullanıyor çünkü e, olay yeri inceleme e, yapılırken bu raporları almakta son derece kolaylık tanıyor. E, bunun dışında bu cihazı özellikle e, ambulanslarda görebiliyoruz. Yurt dışında, e, Türkiye'de teknik ekipler, daha doğrusu servis hizmeti, sahada servis hizmeti veren teknik ekipler kullanıyor. E, bu teknik ekiplerin yapmış olduğu e, bakımların, servislerin tüm çıktılarını buradan alıp müşteriye bir kopyası bırakılabiliyor. E, bu tür kullanım alanları var e, ve bu cihazı ilk defa bugün burada Türkiye pazarına tanıtıyor oluyoruz.
Peki bize fiyat konusunda biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii e, bu cihazlarımız özellikle e, son kullanıcı fiyatı dört yüz dolar artı K D V olarak satışa sunduk. E, son kullanıcı fiyatımız dört yüz dolar artı K D V. Ama bu cihazın çeşitli aparatları var. E, dileyen müşterilerimiz bu aparatları temin ederek kullanabiliyor. Nedir bu aparatlar? Eğer e, araç içinde kullanılacaksa bu cihaz, sadece yanında taşımak değil de amaç araç içinde kullanmaksa bir araç içi aparatı var. E, aynı zamanda e, araç elektrik şarj kısmına bağlanabilecek bir kablosu ve adaptörü mevcut. Bu tür ek kullanımlarla fiyat tabii farklılaşabiliyor. Proje bazlı, proje odaklı bir ürün olduğu için fiyat da tamamıyla projedeki isteklere göre değişkenlik arz edebiliyor.
Peki e, bunda kullanılan yazdırma teknolojisi nedir? Hani kullanıcılar aldığı zaman toner veya kartuş değişimini ne kadar sürede yapıyorlar? Ne kadar çıktı alabiliyorlar?
E, bunun en büyük e, özelliği ise e, tasarruflu ve cebinizin dostu bir ürün olması. E, toner veya da inkjet kullanmıyor ya da bir kartuş kullanmıyor. Tamamıyla termal transfer yöntemiyle e, faks kağıtlarını, e, tabiri caizse faks kağıtlarına rahatlıkla baskı alabiliyorsunuz. Bu da e, sadece bir kafası var ve kafanın belli bir ömrü var. Bu da e, yaklaşık üç yüz bin e, sayfa e, rahatlıkla baskı alabiliyor kullanıcı. Yani dört yüz dolara rahatlıkla bu ürünle termal, e, termal e, teknolojiyi kullanarak baskı sağlanabiliyor. Son derece efektif. Sayfa başı maliyetleri de düşük.
Peki iki bin on dört yılını yazıcı sektörü açısından nasıl görüyorsunuz? Hani diğer ürünlere baktığınız zaman da.
Ee, yine biraz da I D C verilerinden konuşmak gerekirse iki bin on dört itibariyle pazarda son iki senenin, e, durağanlığını aşılacağı bir sene olduğu konusunda, e, tahminler mevcut. E, bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de yine aslında hani belki, e, zayıf noktamız olarak görülebilecek tablet ve mobil cihazların yaygınlaşmasıyla birlikte bu mobil cihazlarda, e, toplanan bilgilerin de bir şekilde yazılı halde baskı alınmasına ihtiyaç duyması. E, bizim bütün ürünlerimiz, e, mobil cihazları destekliyor. E, bu mobil cihazlar Google, e, Bulut destekli ürünlerimiz de var. E, artık biliyorsunuz I T tarafı buluta kayıyor. E, ve artık kimse in-house'da, e, server tutmuyor ve hepsi buluta kaydığı için bütün uygulamalar da bulut ortamında geliştirilmekte. Biz, bizim cihazlarımız bulut ortamında internet üzerinden baskı almaya elverişli yazıcılarımız. Bu noktada biz de cihazlarımızı bu şekilde evriyoruz, geliştiriyoruz ve yeni teknolojik değişikliklere adapte ediyoruz. Bizim en büyük beklentimiz özellikle siyah beyaz lazer yazıcı segmentinde, e, Türkiye'de ilk iki sıraya, e, yerleşmek, e, ve rakiplerimizi, e, geride bırakmak. E, bunun için de ne tür bir strateji geliştirdik? Şöyle özetlemek istiyorum. Biz küreselde ve Türkiye'de sayfa başı maliyette en ucuz marka, sayfa başı maliyeti en uygun marka olmayı hedefleyen, e, bir şirketiz. E, ve bizim örnek vermek gerekirse giriş seviyesi lazer yazıcılarımızın, e, tonerini, bin sayfalık tonerini yaklaşık kırk yedi T L'ye son kullanıcı temin edebiliyor. Yani bu, e, en yakın rakibimizden yüzde kırk daha avantajlı bir, e, maliyeti, e, garantilediğimizin bir göstergesi. E, bu tür, e, farklı stratejilerle pazarda lider olmayı hedefliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.